Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor?
Al.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Alma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Atmak.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Atmamak.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Atla.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Atlama.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Atlamak.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İt.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtme.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtmek.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İten.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtene.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor?
İtmeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtele.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İteleme.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtelemek.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtelemeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
İtelememeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tut.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tutma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tutmak.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tutan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tutun.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Takma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Takan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor?
Katan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Okuduğumuz bu sözcükleri ikişer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.